Anladım Fatma. Anlamaz mıyım? Ben bir de neyi anladım biliyor musun? Ben seni sevdiğim kadar bir duvarı sevseydim şimdiye çiçek açardı. Sen bir yaprak bile vermedin.
İlginç. Ve ben dündeyim hala. Aklımın almadığı şey aklımı yer oldu. Dünyanın tozlu toprağında aşımı böldüğüm insan terimi inkar edip hakkımı yer oldu. İlginç. Her neşe kaygısında haklısın da, sıcaklık annemin yün atkısında. Herkes sevgilisiyle kucaklaşıp uzaklaştı o gece. Biz öldük bir havalimanı kapısında, pusluydu. Ki görmeliydin, hava buz gibiydi. Bekledim bir kum saatinde yere dökülen son kum gibiydin. Yüreğimdeki artçı şoklar ama deprem dün gibiydi. Beyaz bir perdenin ardına gizlenmiş o kirli tül gibiydin. Sanırım o akşam tüy gibiydin. İşe yaradı oyununda. Yurda dönmeyip bir evde kaldın. Yeni mi gelişmiş bu huyunda? Keyfin yerinde rahatça uyudum. Ben gece 5 gibi uyudum da. Bir aslanım artık, eser kalmadı koynunda. Kaşların, endamın, ah be dertliyim dert. Ve özür dilerim yaptığım şu gençliğimden. Her yerde kan var, yaramı deştiğinden, tırnaklarım toprak mezarımı eştiğinden. Edepten bahseden edepsiz oldu, dilimden aktı. Kalp bir kişilik, ikiye bölersen sevilmez artık. Öyle mi tatlım, öyle mi tatlım? Pahalı bir hat, ucuz yalanlar, yerim o aklı. Şimdi neredesin, hangi telefonu, hangi hattını kim için tak?
Karanlığım çökmemişti, gülümserdim bir vakitler. Ne mutlu şair diye anıldıysa biz garipler. Masamda kül tablası ve sayısız izmaritler. Karanlık bir yerdeyiz, ismimizse müzdaripler. Sen de ben gibisin, aynı dertten müptezeliz. Azıyla yetinmiştik, yokluğuyla şükrederiz. Bir insan yüzünden tüm insanlığa küfredeniz. Ömrümden verip severdim de bir gün sürmediniz. Akıllandım aynı közde defalarca yandığımdan. Habersiz bu insanlar tek canımın kaldığından. Yollarım tekin değil, çok karıştı sandığımdan. Seni müjdeli bir haber gibi bekliyordum Tanrım'dan. Ben hala düzensizim, ellerimde bir not yok. Nasıl da kandım sana taş kalpli Pinokyon. Bu dünyadan uzaksınız, kıymet nedir bilmezsiniz. Sana bir şarkı yaptım, sevgilinle dinlersiniz.
Bana kirli dedin ve kirli dedirtmeye çabaladın ama bilmem kaç sene önceki sevgilimle SMS'leri yakaladım. Hatırla bizdeydik o akşam ve ruh görmüş gibi bocaladın. Aferin sana, 4 sene boyunca melekmiş gibi kafaladın beni. Bir deri bir kemik bir çık bir bat, bir ileri bir geri ve bir can hayat. Bilmem kaç liralık yüreğin var, benimki sığmaz bir çantaya. Karşılık mı? Karşılık bu. Kaçmak istediğini duyacaksın daha. Herkes sahte, toprağa düşmez ben gibi sadık bir can daha. Yoğun bakımda ölüyordum, sen kafe bar gezip de dönüyordun. Bana aşkım demeden ağzını yıka, benim annem öldü sen gülüyordun. Kanayan parmağı kestim, sahte gözlerin görüyordur. Uğruna yaptığım tüm ateşler bugün kahrından geri sönüyordur. Yalan mıyım? Sen yalan demiştin, şimdi ne oldu? Yaran mıyım? Acıdan kavrul dizlerime kapan. Ben seni yine sarar mıyım? Gözyaşın için okyanus kuruttum.
Bir daha bunu yapar mıyım? Gözlerinde hep boğuldum kadın, artık dalar mıyım?
Hep aynı yalanlardı duyduklarım, yine kandım. Korkmuyorum vedalardan, cehennemden bilet aldım. Konuşursam üzülecekler, kilit vurdum dile tanrım. Basit bir rüya gibiydi, kandırır yine sanrım. Eğer senle gülemiyorsak gel beraber mutsuz olalım. Bu bayram senle geçsin, gerekirse kutsuz olalım. Kaybetmiş insan için hüzünlenecek sokak mı yok? Gözyaşlarım aynı kaldırımları hep tokatlıyor. Ne kadar çabalarsak o kadar çok kaybediyor. Sen yaptığım hatalar mısın sonradan dank ediyorsun. Sevmekle aşık olmak inan ki çok fark ediyor. Fiziksel temas yokken hep kalbime darp ediyorsun. İstediğimi söyleyemem, neden dilime kelepçesin? Yaptığım tüm hatalar ve günahlarıma gerekçesin. Kusurlarım yokken beni kusur sayıp görensiniz. Umduğunuzu bulamayınca tekrar geri döner.